Bu yıl Adana'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılını kutluyoruz. Bir asırı devirdik. Tabii 100. yıl olunca ona uygun etkinlikler serisi yapmak istedik ve malumunuz olduğu üzere bir aydan bu yana en az 100 etkinlik planlamıştık ama 200'ün üzerinde etkinlik yaptık. Bugün ise 5 Ocak günü ve etkinliklerimizin zirveye ulaştığı gün. Sabah tarihi saat kulemizle Ulu Cami minaresi arasına bayrağımızı astık. O ritüelimizi gerçekleştirdik. Ardından Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni ve istasyon meydanda büyük bir kutlama programı icra ettik. Şimdi ise bir Türkiye rekoru yapacağız. Yine büyük saatten istasyon meydanının ilerisine kadar 3628 metre. Yani bu Türkiye'de henüz 3000 metreyi bulmuş bir bayrak yok. 3628 metrelik bir rekor bayrak denememiz var. Onu şimdi başlatıyoruz, bir start vereceğiz. Bu büyük saatte akşamları Türk bayrağı, Atatürk silüeti yansıtmaları yapıyoruz. Bu ışıklandırdık burayı. Yine Taşköprü'de 100. yıl anısına 100 lazerle dün akşam yaptık. Bu akşam ve 6'sı akşamı da lazer gösterisi yapıyoruz. Akşam saat 6 ile gece 12 arasında 6 saat boyunca lazer gösterisi yapıyoruz. 100 yıl önce atalarımızın yapmış olduğu kahramansı, destansı mücadelesine yaraşır bir program olsun diye uğraşıyoruz. İnşallah onlara layık oluruz. Bağımsızlık, özgürlük, vatan sahibi olmak, vatanın üzerinde özgürce bayrağı dalgalandırmak, ezan sesini susturmamak, devlet sahibi olmak çok büyük bir nimet. O gün Adana'daki tüm hemşerilerimiz evlerinde olan kızıl ve beyaz kumaşları bir araya getiriyorlar ve bir bayrak dikiliyor. Yani bu bir fabrikada, bir atölyede yapılmıyor. Dolayısıyla o kaynak olan bu bayrağın olduğu yer, bu kaynakta şimdi bu gençlerimize o tarih şuurunu, vatan sevgisi, millet sevgisi, devlet sevgisi, bayrak, mukaddesat sevgisini onlara da göstermek istiyoruz.
Bayağı bir geri gidelim. Rahat rahat alalım.